Kışlık, yazlık, kösele, klasik birçok tarz ve model ayakkabının üretildiği Aykent Ayakkabıcılar Sanayi Sitesi'nde hummalı bir çalışma var. Önce modeller çiziliyor, ardından Türkiye'nin dört tabakhanesinden temin edilen deriler adım adım işleniyor. Kesme, presleme, kalıplama, ısıtma, dikme ve paketleme işlemleri tek tek gerçekleştiriliyor. Onlarca çalışanın emeğiyle üretilen ayakkabılar mağazalarda yerini alıyor. Çetin bir kış mevsimi yaşayan Konya'da ayakkabı sektörü de bereketlendi. Yoğun kışlık ayakkabı üretiminin ardından yazlık ayakkabı üretimini de tamamlayan üreticiler gelecek kış mevsiminin hazırlıklarına başladı.
Aynı şekilde burayı da burayı da yapınca.
elli yıldır bu sektördeyim. Aşağı yukarı on iki yaşından beri. Baba mesleğimiz. İlkokuldan beri bu meslekteyim. Tabii şu anda e, çok büyük gelişmeler var. Konya aşağı yukarı Türkiye'de erkek ayakkabısı üzerine e, bir numara diyebilirim. Yani şimdi markalaşmak aslında çok kolay bir şey değil. Yani e, markalaşmak e, çok zor. Ama şu anda Konya'da e, markalara büyük çapta ayakkabı yapılıyor.
Birçok ünlü markaya ayakkabı üreten Konya'nın markalaşma noktasında da yakın zamanda başarı sağlayacağı öngörülüyor.
E, şu anda sanayimizde bin beş yüze yakın iş yerimiz var. Bunlar e, küçük atölyeler ve büyük fabrikalar ve yaklaşık da e, yirmi beş bin ile otuz bin kişiye yakında çalışanımız var.
Binlerce iş yeri, on binlerce çalışan sektörün iyi yerlere gelmesi adına yoğun çaba harcıyor.
Üretim olarak da hem uluslararası hem de ulusal e, markalara buradan ayakkabı imal etti, imal ediyoruz. Üretim yapıyoruz. Yani bizim ayakkabı yapmada herhangi bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Bizim tek eksiğimiz biraz daha sanayimizin tanıtımı.
Son yıllarda kadın ayakkabı üretiminde de büyük ivme kazanan sitede en çok ihracat yapılan ülkelerde Rusya ve Ukrayna ilk sırada. Savaşla birlikte ihracatta ciddi bir düşme yaşandı.
Bayan ayakkabısına eğilimiyle ciddi bir ivme kazanmış durumda. Şu anda gayet belli bir noktaya geldi. İşte Rusya-Ukrayna savaşından dolayı sektörümüzün ağırlık ihracatları o bölgelerdeydi. Bununla alakalı bir düşüş yaşanıyor ama umut ediyoruz ki önce bir an önce bunun sonlanması.
Sektörün en büyük sıkıntısı ara eleman yetişememesi. Türkiye'de bir ilk olan Aykent Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi bu soruna çözüm olarak kuruldu ancak o da tam çare olamadı.
Şu anda bizim sanayimizin ve diğer sektörlerinde en büyük sorunu nitelikli eleman sorunumuz var. Fakat biz biraz daha şanslıyız. Ee, bizim sanayimizin içinde hiçbir sektörde olmayan lisemiz var. Çıraklık eğitim merkezimiz var. Fakat burada da eğitim sorununda, eğitimde biraz sorunlarımız var.
Buradan yetişen çocuklar sahada çok çalışmadıkları için e, mezun oldukları zaman bizim istediğimiz seviyede eleman ihtiyacını karşılayamıyorlar.